Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi yine Alize Angora Gold simli iple karşınızdayım. Harika bir modelle. İster yelek yaparsınız, isterseniz şal yaparsınız, isterseniz etol yaparsınız, hırka bile yapabileceğiniz bir model. Ee, yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Şöyle ip rengimi de şöyle göstereyim. yüz on dört numara ip rengim, bakın şurada yazıyor. Tığımı göstereyim. dört numara tığım, bir nokta altmış milim. Evet hanımlar, modelimize geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Kanalımın büyümesi ve öne çıkması için. Şöyle ipimizi kenara alalım. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimize başlayalım. Modelimiz zincirlerimizi dört ve dört katlarından oluşuyor. dört, sekiz, on iki o şekil gidiyor. Bir biraz zincirlerimizi biraz gevşek çekelim arkadaşlar. İpimiz alize olduğu için, angora olduğu için, biraz ince olduğu için, tığım da çok kalın olmadığı için ben biraz şöyle çok sık yapmak istemiyorum, kasmasın diye. Siz de öyle yaparsanız çok iyi olur. dört, bir, iki, üç, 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 dört. Ya zaten bunu şöyle bir şey de yapabilirsiniz hanımlar. Modelimiz dört ve katlarından oluşuyor da zincir ürün üstüne kuracağımız için fazla zincir çekerseniz ne yaparsanız ona göre ölçersiniz. Yaptıktan sonra fazla kalanı zaten sonradan da kesebiliyorsunuz. Öyle bir kolaylık da var. Direkt ben zincirin üstüne, çünkü modelimizi koruyoruz. Kurduğumuz için bir, iki, üç, dört öyle bir avantajımız da var. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ben sadece model göstermek için yapıyorum. Siz ne yapıyorsanız ona göre ölçüp yaparsınız. Şöyle şunu tuttum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpimi doladım bir kere. Şöyle beşinciye battım. Bakın bir kere doladım. bir, iki, üç kere de çekiyorum.
Bir zincir, ipimi doladım. Bir kere bir, iki, üç. Bir zincir, bir kere ipimi doluyorum. Aynı yere bakın, batıyorum bakın. Aynı zincirin içine batıyorum. Bu şekil. Bir, iki zincir. iki zincir çekiyorum. Bakın hanımlar. bir, iki, üç, dördüncüye. Üçüncüye değil dördüncüye batıyorum. Kasmasın diye. Modelimiz kasmasın. Bakın dört ve katlarından oluştuğu için bu şekil. bir, pardon bunu söylemedim. İpimi dolamadan sık iğne ile batıyorum. Şu iki zinciri çektim ya, dördüncüye sık iğne ile batıyorum. bir, iki zincir, bir, bakın bir e, ip doladım. Bir kere doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye yine battım. bir, iki, üç. Bir zincir, bir kere ip doluyorum, aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir. Arada bir zincir çekiyoruz. Bir zincir. Şunu baştaki kenar ilmeği e, şeyimizle, zincirimizle e, trabzan saydığımız için dört tane yaptık. Bu kenar modelimiz olacak, yarım olacak. dört, bir zincir, bir kere ip doluyoruz. Aynı yere batıp beş tane trabzanımı tamamladım. bir, iki zincir, bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncüye modelimi kuruyorum. bir, iki, üç, bir zincir, bir, iki, üç, bir zincir, bir, iki, üç, bir zincir, bir, iki, üç. Arada bir zincirimiz var. beş tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki zincir, bir, iki, üç, dördüncüye sık iğne. bir, iki zincir, ipimi doladım. bir, iki, üç, dört. Burada kenar trabzanımı yine yapacağım hanımlar. dört tane trabzan yapacağım. Kenar modelimi yapacağım. Bir zincir, Bir zincir, bir kere ip doluyoruz, üç seferde çekiyoruz. Bu şekil. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Bakın şöyle modelimiz kasmadan çevirdim. Hemen bakın şu ilk trabzanımızın tepesine sık iğneye batıyoruz ve modelimizin içine sık iğne ile bakın zincirimizin içine batıyoruz. Bir, iki zincir çektim. Hemen yandaki trabzanın arasına sabitledim. Şu fazla ipimizi de kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle az bir şey iki üç zincir bırakıyoruz ve geriden bunu kesiyoruz. Şöyle çektiğimiz zaman hiç açılma sökülme olmuyor. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir, bir, iki kere ip doladım. Bakın şuraya değil şuraya. bir, iki, üç. Kapatmıyorum. Tekrar iki kere ip doluyorum. bir, iki, üç. Kapatmıyorum. Tekrar iki kere ip doluyorum. bir, iki, üç. Dördünü bakın dört ilmeğimiz var tığımızın üstüne. Dördünü bir kapatıyorum. Bir zincir çektim. Sıkılaştırma zincirimi bir, iki kere ipimi doluyorum. Hemen bakın şu karşıdaki modelimizin ilk trabzanın arasına şuraya giriyorum. bir, iki, üç seferde çekiyorum. Kapatmıyorum. bir, iki kere doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Tekrar iki kere doladım. Aynı yere battım. bir, iki, üç. Dördünü bir kapatıyorum. Bakın üç tane trabzan yaptık. Sıkılaştırma zincirimi attım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen dibine değil, yandaki boş kutuya. Buraya değil, buraya atıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum zincirimi. bir, iki zincir. Hemen yanındaki trabzanın arasına sıkılaştır, sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört zincir. iki kere ipimi doluyorum. Hemen bakın yine şu trabzanın içine bir tane zincir çektik ya, birer birer. Onun içine atıyorum. üç kere de çekiyorum, kapatmıyorum. Tekrar iki kere doladım. Aynı yere battım.
Üçünü bir kapattım. Sıkılaştırma zinciri. Bir, iki kere doladım. Bakın yine şu karşıya ilk trabzanımın arasına aynı şekilde bir, iki zincir, e, iki kere doluyorum. Pardon, zincir değil, ip doluyorum. Dördünü bir kapattım. Sıkılaştırma zinciri attım. bir, iki, üç, dört. Yani ilk zincirimizle beraber beş tane zincir çekmiş oluyoruz. Bakın dibine değil, yandaki boş zincirin içine, iki trabzanın arasına sık iğne ile attım. bir, iki zincir, hemen yandaki boş kutunun içine bir, iki, üç, dört zincir, bir, iki kere doluyorum. Şu son trabzanımızın içine bir, iki, iki kere doluyoruz. Bu sırada üç seferde çekiyoruz. bir, iki, dördünü bir kapatıyorum. Sıkılaştırma zinciri bir, iki kere doluyorum. Bakın şu kenarda yaptığımız dört tane trabzanımız vardı. İçine, ilk trabzanın içine kaçtı. bir, iki, üç tane trabzan yapıyoruz. Üçlü trabzan. Üç tane üçlü trabzan. Dördünü bir kapattık. Bir sıkılaştırdım. bir, iki, üç, dört. Hemen yandakine batıyorum. bir, iki zincir. Şuranın içine atıyorum. Bir zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. Hemen şu yaptığımız sık iğnenin içine, şöyle sık iğnemizin içine sık iğne ile batıyoruz. Zincirimizin içine sık iğne ile zincirimizin içine iki zincir çektik ya, içine battık. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi bir kere doladım. Bakın şuraya, araya. Şu iki yaprağımızın arasına giriyoruz. bir, iki, Pardon, burada zincirimizi bir, iki, üç seferde çekiyoruz. Bir zincir, bir kere doluyoruz. Bu sırada bir kere doluyoruz ama şöyle üç seferde çekiyoruz. Bir zincir, bir kere ipimi doladım. bir, iki, üç. Bir zincir, bir kere doladım. Bir zincir, bir kere doluyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş tane bakın trabzanımız oldu. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu iki tane zincir çekmiştik ya. İki zincirin şöyle sık iğne ile zincirimizin içine sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi doluyorum bir kere. Bakın şu iki yaprağımızın arasına yine üçlü trabzan yapıyoruz. Bir kere de dolayıp da üç kere de çektiğimiz trabzanlarımızı yapıyoruz ve bir tane zincir arada. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın yine şu zincirimizin içine sık iğne ile sabitledik. bir, iki, üç zincir, bir kere ipimi doluyorum. Bakın modelimizin arasına bir, iki, üç, bir zincir. İki kereye alışınca biraz karıştırabiliyorum. Bir iki, bir birliği olunca bazen olabiliyor. Bir zincir, bir ip doluyoruz. Bir zincir, bir kere ip doluyoruz. Üç seferde çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir. Hemen şu bakın burada yine iki tane zincir çekmiştik. İçine batıyoruz. Sık iğne ile şu uçtaki bir tane zincir çekip çevirmiştik ya modelimizi. Onun içine sık iğne ile batıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. altı tane zincir çektim. bir, iki kere doladım. Bakın hanımlar, şuranın içine bir, iki, üç. İpimi iki kere doladım. Aynı yere tekrar battım. üç tane trabzanım oldu. Şimdi hepsini bir kapattım. Bir zincir. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. Bu kenar olduğu için bu tek kalıyor burada. Ve hemen yandaki trabzanın içine sabitledim. bir, iki zincir çektim. Yandaki trabzanın içine battım hemen. bir, iki, üç, dört, bir, iki ve şu son trabzanın arasına boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. iki kere doluyoruz. üç sefer çekiyoruz. Bırakıyoruz. Bakın şimdi hepsini bir kapattım. Bir zincir çektim. iki kere ipimi doladım. Hemen karşıdaki modelin içine bakın. Şöyle iki kere doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Hepsini bir kapattım. Bir sıkılaştırma, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen yandaki boş trabzanın içine bir, iki zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki trabzanın içine bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki doladım. Son trabzanın içine bir, iki, aynı yere tekrar batıyorum. Hepsini bir kapattım. Bir sıkılaştırma zinciri attım. bir, iki kere doluyorum. Bakın karşıdaki modele geçiyorum. bir, iki, üç. Kapatmıyorum.
üç tane trabzanım oldu. Üçünü bir kapattım. Bir sıkılaştırma zinciri, bir, iki, üç, dört zincir. Hemen dibine değil, yandaki boş trabzanın içine bir, iki zincir, yandaki trabzanın içine bir, iki, üç, dört zincir, iki kere doluyorum. Hemen son trabzanın içine yine yaprağımızı yapıyoruz, modelimizi. Bilmiyorum, ben yaprağa benzettiğim için ben yaprak diyorum da modelimizi yapıyoruz hanımlar. Dördünü bir kapattım. Şimdi bir zincir çektim. Bir, iki kere doladım. Şu ucuna sık iğnenin içine hemen hanımlar şöyle kenarımızı düzeltiyoruz. Bakın bu şekil. Bir zincir, modelimi çevirdim. Hemen bakın şunun şu yaptığımız trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim, dört zincir çektim. Bir kere doladım. Bakın aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç seferde çektiğim trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincir, tekrar bir kere doladım. Aynı yere tekrar battım. bir, iki, üç. Bir zincir, tekrar doladım bir kere, aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle zincirimizle beraber dört tane trabzanımız oldu. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir çektim. Şu boş, bakın hanımlar, ikili çektiğimiz zincirin içine, boş zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere ipimi doluyorum. Bakın yine modelimin içine bir, iki, üç seferde çektiğim trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, yine beş tane trabzan buraya yapıyoruz. Bir zincir, bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç zincir. Bakın şu ikili zincirin içine sabitliyorum sık iğne ile. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Şu araya giriyorum. Trabzanlarımı yapıyorum. Bir zincir, beş trabzan. Her trabzanın arasına bir zincir.
bir iki üç zincir, zincirimizin içine bir iki üç zincir, ipimi doladım. Şu çektiğimiz zincirin içine atıyoruz. Aynı şekilde dört tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Trabzan, bir zincir, trabzan, bir zincir, trabzan. dört tane trabzanımız yine burada oldu. Şu kenarımızı yapıyoruz hanımlar. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Bir zincir çektim, çevirdim. Hemen dibindekine bakın. Şu son trabzanımızın tepesine sık iğne ile battım. Tekrar sık iğne ile bakın şuranın içine giriyorum. Bir, iki zincir, yandaki bakın boş trabzanın içine, zincirin içine battım. bir, iki, üç, dört zincir, bir, iki kere doluyorum ipimi. Şunun içine yine trabzanlarımı yapıyorum. iki ip, kere ip doladım, aynı yere battım. Hepsini bir kapattım. Bir sıkılaştırma yaptım. İpimi doladım. Bakın karşıya geçtim. Aynı şekilde bir sıkılaştırma zinciri, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Hemen yandakine batıyorum. Modelimiz bu şekilde. Şu yaptığımız zaten tekrar şuradaki ilk zaten e, modelimizdir. Bu şimdi bu şekil artık devam edeceğiz hanımlar. Modelimiz artık kendini tekrarlıyor. Kenarlar böyle zincir, bu kenar çekilir, bu kenarda şöyle üçlü trabzan yapılıp ve düz gelmesi için modelim çok güzel, çok şık. Şöyle daha önce yaptığım büyük parçada onu göstermek istiyorum. Bakın hava kapandığı için şimdi <laughs> şöyle bu şekil tersi de göstereyim modelimin. Tersi de bu şekil.
Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.